Cenab-ı Hak insanın savruk bir yaratılışta olduğunu, endişeli, çok fazla ortamdaki gelişmelere bağımlı, efendim korkak, hırslı, ihtiraslı, tüm bunların hepsi aynı kelimede var derseniz helû diye bir kelime bu. İstekli, hırslı, arzu tutkun, efendim böyle bir yaratılışımız var. Yani belki hayvanlarda böyle bir yok yani. Koyuyorlar, bakmışsın oraya şeftalileri, gelmiş hayvan bir tane alıyor götürüyor yiyor. Öteki geliyor bir tane alıyor yiyor falan. Yani insanların olduğu bir yere şeftali koyuyorsunuz bir kasa. Biri geliyor bakıyor kasa şeftali var. Kasayı kucaklıyor götürüyor. Ya var içerisinde 40 tane şeftali, sen bunu nasıl yiyeceksin? Yani al 3 tane, al 2 tane değil mi? Zaten 3 güne kalmaz bozulur. Ama hayır, biz öyle değiliz. Biz farklıyız. Bizim yaratılışımızda hakikaten dönüp kendimize ya ne saçma şey yapıyorum dediğimiz şeyler var. Adam çöpten ev biriktirmiş yani. Bakıyorsun evet çöp doldurmuş. Ona bunu bir duygu yaptırıyor. Onun o çöpten ev biriktirdiğiyle berikinin maldan servet biriktirdiği arasında evden cenazeyi çıkardığınızda hiçbir fark yok. Yani evden cenazeyi çıkardığınızda geri kalan çöp olsa ne olurdu? Altın olsa ne olurdu? Ama o biriktirme tutkusuyla bir tahrike maruz kalıyoruz ve o tahrik bizi bir ömür coşturabiliyor. Yönetebilmemiz lazım. Hani bazıları diyorlar ya, arı işte yiyeceği 2 kilogram ya var ya yok bal. Ne kadar yapıyor diyorsun? Hocam diyor 30-40 kilogram bal yapıyor. Yani sittin sene yiyemeyeceği bal yapıyor. Onu bunu yaptıran bir şey var. Halbuki akletmesi olsa değil mi? Yani ya ne yapacağım her gün niye gidiyorum ki der yani. Haftayı 7'ye böler. Der ki bir gün gitsek çalışsak yani 30-40 kilogram yapacağımıza hadi 5 kilogram yapalım bize fazlasıyla yeter. Ama Yaradan ona bir duygu vermiş, o duygu eşliğinde coşuyor, her gün koşuyor. Hesap kitap da o kadar dakik hesap bilen arı, yani çok dakik hesap biliyor. Diyelim ki 3 kilometredeki şeye gidecekse, çiçeğe gidecekse gideceği kadar enerji alıyor, bal alıyor. Fazla alıp yük edip onu götür getir taşıması anlamlı mı? Değil. Gideceği yere kadar alıyor. Tam oraya gelince aldığı balı tüketmiş oluyor. Çiçekten alıyor, geri dönüyor. Bu kadar hesabı dakik yapabiliyor. Yer konum bilgisini havada raks ederek Doğu, batı ne kadar gidilecek, güneşe göre nasıl pozisyon alacak ve o esnada güneş yerinde durmuyor. Güneş kayıyor, onu da düzeltecek. Bu hesabı siz yapabilir misiniz? Ha, ben yapamam şimdi yani ayaküstü. Onu oturacaksın, çalışacaksın, güneşin hareketini düşüneceksin, bilgiyi verirken saatleyeceksin, değil mi? Düzelteceksin. Bir dünya hesap. Arının biri geliyor, diyor ki benim gittiğim yerlerde şu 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 çiçekler bakir duruyor. Bir havada birkaç dans yapıyor. Onlar bakıyorlar öyle 3 aşağı 5 yukarı 4 sağ. Tamam, mesafeyi hesaplıyorlar. Bal alıyorlar yiyecek kadar. Gidiyorlar. Bu kadar hesapta dakik olan bir hayvan üreteceği bala sıra gelince ıskalıyor, kalkıyor, ihtiyacı olanın 10 katını, 20 katını üretiyor. Çünkü Allah Azze ve Celle ona öyle vahyetmiş. Burada hesabı öğretmiş, burada ise bu duygu eşliğinde fazla üretmesini emretmiş. Bir irade kullanmıyor o hayvan. Var olan donanımla, yetenekle bunları yapıyor. Bize gelince bizde durum farklı. Bizde onunki kadar böyle coşkun duygular var ama bunu yönetebileceğimiz bir akledişimiz var. Ya ben bu koca şeftali kasasını niye götürüyorum? Yani en fazla bundan 2-3 tane yerim. Hem arkada gelenler var. Onlar da yesinler. Bunu buraya koyan, gelip geçenler birer tane yesinler diye koymuş. Hepsini biri alıp kasasına götürsün diye koymamış. Hem zaten yazmış da olabiliyor işte bir tane alın diye. Ama içimde bir duygu hepsini alayım diye istiyor. Hepsini götüreyim diye istiyor. Kimseye bırakmayayım, gerekirse evde benim çürüsün ama başkasına kalmasın, ben götüreyim. Haset var işin içerisinde. Bir dünya duygular var. Dönüp kendimize baktığımızda keşke bu duygular bende olmasaydı diyeceğimiz, bizi rahatsız eden hırs, ihtiras, tutku, arzu, değil mi? Bağımlılıklar içerisinde en masumu tatlı vesaire böyle şeker, o bile başına gün geliyor, bela oluyor. Ya şeker yükseliyor, vücudun artık yoruluyor, halsizleşiyorsun. Ama o görünce güzelim tatlıyı tekrar önünde yeşil yeşil, tekrar heyecan yapıyor. Ama yönetebilmek istiyorsun. Biz hayatta hep altında kaldığımız en çok mesuliyet yükünün ağırlığını hissediyoruz. Şeytan diyor ki ya bunu çok kurcalama. Ne yapayım peki? Yani gelişine yaşa diyor.
Bir tarihte bir arkadaş vardı, böyle anlattım anlattım. Ben o zamanlar 16-17 yaşlarındayım. O da böyle bir büyük otobüsün şoförlüğünü yapıyordu. Ben o zaman turizmde çalışıyordum. O da böyle hani gözümün önüne geliyor 40'lı 45'li yaşlarda. İşte ben ona öğüt veriyorum. Abi alkol alma, işte nereye kadar falan, namaza başla. Hakikaten ikna oldu. Hak, doğru söylüyorsun dedi yani. Benden küçüksün ama haklısın, doğru söylüyorsun. Bir böyle bir hareket yaptı, bir atılım. Sonra bir ara görüşemedik. Ben araya dönem girdi belki, bilmiyorum. Veya kış girdi. Sonra yine bir karşılaştık. Baktım benden kaçıyor pek. Hani muhabbet etmek istemiyor. Tabii sıkıştırdım. Baktım tekrar her şeyi eski düzene geri döndürmüş. Biraz konuşunca dedi ki ya yani baktım dedi, dedim ki atın ölümü arpadan olsun. Ben de bu deyimlerle başım belada, yani kolay kolay deyimleri pek oturtamıyorum. Türkçeyi böyle sonradan derinlemesini öğrendiğim için atın ölümü arpadan olsun. Mevzunun atla ne alakası var, arpa nedir, bu iş nereye gidiyor, ne demek istiyor, nasıl yani dedim. Böyle ilk anda hatırlıyorum, bir atı ölmüş veya bir şey bir cenazesi olmuş da <laughs> hani bu işi yapamamış, öyle bir şey, büyük başına bir iş gelmiş gibi anladım yani. Meğer sonra anladım ki bu gelişine yaşamanın nereden ince oradan kopsun demenin, sorumluluktan böyle ceketini çıkarır gibi, gömleğini sıyırır gibi vazgeçmenin, aslında insanlığından vazgeçiyorsun. Duyguların sana neyi emrediyorsa, haset duyuyorsan öfke kus, hırs duyuyorsan hırsını gerçekleştir. Efendim, öfke duyuyorsan öfkeni bağırarak çağırarak yaşa. Nasıl geliyorsa içinden. Yemek istiyorsan yiyebildiğin kadar ye, hesapsız. Ne olacaksa olsun demenin, hani ölümü bile göze alan bir vazgeçişin, kontrolden tamamen vazgeçişin, kime bırakıyor kontrolü derseniz, elbette ki şeytana bırakıyor. Çünkü bedeni yönetmekten vazgeçiyorsunuz. Bu neye benzer biliyor musunuz? Bir vakit bir film izlemiştim. Filmde adamın biri böyle artık hayattan canı sıkılmış, bir yere gelmiş artık hayata. Çünkü hayat bir şeyler bir şeyler kendisine bağımlı kılıyor. Ondan sonra da tam bir çaresizlikle ortada bırakıyor.
Yani çünkü bitiyorsunuz, bedeniniz bitiyor. En masumu şeker, onu bile kontrolsüz alınca yani morarırsınız böyle. Böyle kendisine bağımlı kılmış, uyuşturucu vesaire vesaire. Sonra bir yerden sonra artık kıpırdayamaz bir hale geliyor. Tatsız, tuzsuz. Bu da bu filmdeki kişi de böyle bir anda şeye karar verdi. Artık hayatını sonlandırması gerektiğine karar verdi. Bunu nasıl yapacak? İlginç bir fikir geldi aklına. Böyle yolda arabada giderken tamam yeter artık bundan sonra yaşayacağım da ne olacak dedi. Kar yağıyor. Karanlık gece. Kar yağıyor. Yol böyle dağın kenarı kıvrımlı böyle. Tuttu, şeytana uydu, silecekleri durdurdu. Böyle yola bakıyor, hala sürüyor, hala sürüyor. Kar gitgide camın üstünde artıyor, artıyor, artıyor. Ve artık görünmemeye başladı yol. Öyle saçma yani ne tarafa çevirdiğini bilmiyor artık, doğru yanlış. Sonra birdenbire tabii araba uçurumdan aşağı doğru gitti. Böyle sonlandırdı. Yani filmin son sahnesiydi bu. Buradaki fotoğraftaki durumun benim şu anlattığım sahnedeki durumdan hiçbir farkı yok. Atın ölümü arpadan olsun. Ben kendimi kontrol etmeye yanaşmayacağım. İçimden nasıl geliyorsa, bunu duydunuz mu hiç? Çok duymuşsunuzdur. İçinden geldiği gibi yaşa diyor. Ya ben içimden geleni yapsam var ya, seni bile gün gelir öldürürüm. Bazen öyle içimden duygular geliyor ki, böyle birinden haz etmiyorum. Yani içimden geliyor böyle, trafikte durdurayım şunu, indireyim arabadan. Yani ne demek yani ben şeyde, o içimizden gelen hani canavar var ya böyle, biz bunu çok tehlikeli, içinde onlarca el bombasının fitili çekilmiş bir bedenin içerisindeyiz. Birazdan gidip evde herkese kan kusturabiliriz. Birazdan trafikte milletin canını okuyabiliriz. Birazdan evladımızı hiç yani sonradan ya ne yaptım ben diyecek kadar haşat edebiliriz. Birazdan ebeveynimizi efendim çok yani kırabiliriz, üzebiliriz. Çok yanlış şeyler kendimize bile yapabiliriz. Dolayısıyla bu beden hiç masum bir beden değil. Eğer yönetmek, kontrol etmek ve onunla ilgilenmek, sorumlu davranmak istemezsek Korkunç bir sürece girebiliriz. Peki bunu istedik, tamam ben düşünüyorum ki bunu yapalım, kontrol etmek isteyelim. Bir dünya böyle eğitim öğretim merkezleri var, kişisel vesaire gidiyorsunuz. Otur diyorlar, oturuyorsunuz, anlatıyorlar. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. O duygu geldiğinde işte şöyle edeceğim, şu ilacı da ver, şunu da iç ara sıra, sen biraz şöylesin. İşte yoga yapacaksın, ayaklarını açacaksın, şöyle yapacağım, böyle edeceğim vesaire. Benim anladığım bir insanın bu beden dediğimiz vahşi duygulara sahip yaratılışını doğru yönetebilmesinin böyle bu tür seküler eğitimlerle mümkün değil. Yani bugünkü Batı fotoğrafı bunun açık bir örneği. Bugünkü Batı fotoğrafı bu kadar bireyselleşmiş. Yani artık adam bırak anne babasıyla doğru ilişki kurmayı, doğmamış evladına tahammül edemeyeceğini söylüyor. Daha doğmamış ha. Daha doğmamış evladına tahammül edemeyeceğini söylüyor. Bu kadar vahşi, hırçın etrafıyla ilişkileri bu kadar dengesiz bir varlığa dönüşmüş. O yüzden diyor ki korunmalıyım, sakın ha evlenmemeliyim, evladım olmamalı. Ben çünkü daha ondan hayatı esirgiyor. Bu kadar vahşileşmiş olursa ailenin onun sesine tahammül edemezmiş. Böyle reklamları var. İşte adam çocuğu olmuş, çocuğu ağlıyor, ona işte meme vermeye çalışıyor, süt yetiştiriyor, pışpışlıyor falan. Birden kabus gibi de kendine geliyor. Aa eyvah diyor, ben de hani gerçek zannettim. Böyle reklam yapıyor adam ve çocuktan kaçınma, imtina etmek için bunu bir kabus diye sunuyor. Batı toplumu bu düzeye gelmiş bir durumda. Şu anda hayatı olduğu gibi yaratıcının doğasına giydirdiği en temel işte evlat sahibi olma, aile sahibi olma gibi şeylerle bile artık çatışık bir halde, ki kendisi böyle bir yolculuğun kazara ürünü. Çünkü sağlıklı aile çocukları gitgide azalıyor. Kalanlar ya az sayıdaki ailenin çocukları, çok az sayıdalar, diğerleri de kazara olanlar. Kendisi de bir kazara çocuk olabiliyor ama çocuğu ben böyle bir kazanın sonucuyum ama benden böyle bir şey olmasın diye hayata böyle bakan bir sürece geldi. Niye ben onlarla yönetemem hayatı diyor. Bu hayatı yönetmekten en tabii üreme sorumluluğunu, evlat sahibi olma sorumluluğunu bile üstlenmekten, kaçınmaktan söz ediyoruz. Bu finish demek ya. Bununla birlikte Zincirin son halkası tükenecek orada demek. İntihar böyle bir şey. Yani Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği bu devam eden neslimiz, zürriyetimiz, sorumluluğumuz olduğu kadar, fıtratımız olduğu kadar efendim devamımız demek Allah'ın dediği bir yere kadar. Ha kendini şurada asmışsın, ha da böyle burada sonlandırmışsın, artık evlenmiyorum demişsin. Bu Allah'ın hayata giydirdiği, kodladığı tabii sorumluluktan kaçınmışsın. Ama yönetemem diye sorumluluğunu sahiplenmek istemediği için, yine tek başına böyle yaşamak istediği için, bizim atın ölümü arpadan olsundaki misali, bir kontrole girmek istemediğinden ben o şeylere gelemem diyor. O yüzden daha baştan salıvermiş. O yüzden diyorum ki kendimizi kontrol edebilmenin tek bir yolu var. O da kendimizi bize veren kudret ile irtibata geçmek. Yani elinden tutacaksın o demin konuştuğun çocuğun, senin küçüklüğün, götüreceksin onu Rabbinin önüne, sen yaratmışsın bu bedeni bana diyeceksin. Ben nasıl yaşamam, niçin yaşamam ve beni ne bekliyor ileride, buna dair bana açıklamalarda bulun diyeceksin. Ve onun sana vaat ettikleri üzerinden bu geçici süreci yönetmeyi ama nereye varacağını bilerek, sonucu bilerek, sonucu bilmezsen adamın şeyinde sonuç yok ki. İmtihan yok, din günü yok, muhasebe yok, ölünce yaratıcının huzuruna çıkmak yok. Bunların hiçbirine yanaşmamış. Sonra da diyor ki ben hayatı niye kontrollü yaşayamıyorum? Ya zaten kontrollü yaşayamazsın ki. Ucu açık bir süreç yaşadığını düşünüyorsun. Tesadüflere bağlı ilerleyen bir hayat düşünüyorsun. Bu nasıl kontrol? Ne diye kontrol edeceksin ki? Ya diyor ben buradan sakınsam şimdi diyor bu alkolden diyor. Yani sağlığım için mesela diyor. Ya başka bir yerden gelip beni bulacak diyor bu hastalık. Sonra da bunu niye içmedim diye oturup üzüleceğim. Bari hiç olmazsa diyor zevkine ereyim. Doğru. Eğer kontrollü bir süreci huzuruna çıkıp hesabını vereceğin, Cenab-ı Hakk'a doğru ilerlediğini düşünmüyor isen kendini kontrol edemezsin. Öyle 3 günlük sağlığın için yani bakmışsın kulübe gidiyor, spor kulübü gitmiş, bir dünya para ödemiş, başlamış, her hafta hareketler yapacakmış. Ne kadar sürüyor? Yani bakmışsın bir ay sonra geliyor diyor ki ya arkadaş yani biraz geciktirirsin en fazla, o da ne kadar işe yarar, çektiğin zahmete değmez. Onun yerine arkadaşlarla takılıyorum diyor. Çünkü ha burada bitmiş, ha burada bitmiş. Bitişse eğer, bir yere çıkmıyorsa eğer, sizi heyecanlandıracak bir sonuç yoksa ucunda mümkün değil. Hayat Bildiğin öyle miskin miskin, savruk, başıboş hırslarla, ihtiraslarla dolu maceraya dönüşür. O bakımdan Cenab-ı Hak innel insane hulika halu'a, İnsan elbette böyle yaratıldı. Kaygıları var, endişeleri var, hırsları var, ihtirasları var, tutkuları var. Var mı? Bunlar var. İzâ messehu şerru cezû'a, kötü şeyler deyince çok acı çekiyoruz. Çok hayatta acılar var. Allah göstermesin. Kayıplar var. Anneyi kaybetmek, babayı kaybetmek, evladı kaybetmek, sevgiliyi kaybetmek, dostları kaybetmek. Hayat köşe başı aynı oyunlardaki gibi böyle akreplerle, makaslarla vesaire böyle tehlikelerle dolu. Acı adım başı ihtimali bile sıkıntılı. Ve bunlar yaşandıkça çok çok geriliyoruz, çok yoruluyoruz. O acı bizi çok günlerce, kimi aylarca, kimi yıllarca kıskacında kalıyor. وَاِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, mutluluk ve heves gözüken zevkler var. İmkanlar var. Bunlar da ele geçtikçe bu kez daha farklı bir duygu gelişiyor. Mutlu, hoş, kendini beğenmiş, böbürlenen, hiç kimseye ihtiyacı olmadığını düşünen artık müstakil, özerk bir varlığa dönüşmüş. Sanki ölmeyecek, sanki ertesi gün başına kötü bir şeyin gelme ihtimali olmayan. Yani bu kadar tepeye de çıkabiliyoruz, bu kadar yere de vurabiliyoruz. Neye bağlı olarak? Koşullarımızın değişmesine bağlı olarak. Yani biz böyle duran bir varlık gibiyiz. Bize deniyor ki işte evladın öldü, acıya çekiyoruz. Bize deniyor ki çok büyük bir, güzel bir yavrun oldu, mutlu oluyoruz. Dışarıya bağımlıyız böyle. Dışarıdaki değişmeler neyse biz iniş çıkış yaşıyoruz. Ve eğer bu süreci kontrol etmezsek tamamen su dalgalarına bağımlı yaprak gibi in çık, in çık, in çık ve hayatın bitmesi. Çok acı, çok mutluluk ve zevkler arasında git gellerden ibaret bir koşuşturmaca. Allah Azze ve Celle hayatı ne çıkışıyla ne de inişiyle gerçekçi manada insanı yormaması gerektiği. Çünkü ne mutluluğu sahici, elde bir şey kalmıyor, ne acısı gerçekçi. Peki nasıl bir bakış açısına ereceğim ki acısını kolay tolere edebileceğim, çok yakmayacak, mutluluğu da zevkleri de olduğu ve bildiği kadar öyle gözümü büyülemeyecek. Gözümüzü büyülüyor. Kaçıncıya arabasını değiştiriyor ya diyorsun, uzaktan bakıyorsun, her sene alıyor, gidiyor, en iyisini alıyor.
Bir sorasın var abi, ne oluyor yani? Buna gidip de her defasında sıfırını alınca ne oluyor? Kaçıncı evi yaptırıyor veya kaçıncı işte her ne yapıyorsak biliyorsunuz neler yapıyoruz. Yani ne oluyor? Bu nasıl bir coşkun bir duygu ki böyle kovalıyor? Eline geçiyor da mı? Geçiyorsa niye hemencecik diğerine tekrardan atlıyor? O bir öncekini de aynı heyecanla sahiplenmek istemişti. Dolayısıyla mutluluklarımızın da bizi coşturduğu, girişte konuştuğumuz vaat ettiği kadar olmadığını tecrübelerimizle biliyoruz. O zaman durumu yönetebilmek istiyoruz. Ne öyle deli gibi bizi bizden edecek şekilde irademizin üzerine kurulsun, ne de acılar bizi hayattan vazgeçecek, gidip intihar edecek kadar yakıp yıksın. Doğru yönetelim bu bedendeki kırılganlıkları.